Sabahları efil efil olur havası. Cana can katar tenekeyle tavası. Adana'ya kafa tutar kesin ovası. Bir başkadır bizde Besni sevdası. Boğazınız ola. Sağ ol. Teşekkür ederim. Evet, pazar yerin insana huzur veriyor. Pendirin, bekmezin lezzet saçıyor. Geçmişin tarihe meydan okuyor. Kor etmiş gönülleri, közlerin Besni dedik. Evet, bir pazar yeri klasiğiyle sizleri buluşturmak istedim. Doğal, tertemiz insanlar kendi yaptıkları tenekeyi paylaşırken görüntülemeye çalıştık. Ve Besni Sevda Durağı Zeynel Abidin Eman'la bir öğlen çayı içmek üzere yola koyulduk. Besni'den Besnilerin yaşadığı her yere kucak dolusu selamlar, sevgiler ve saygılar yolluyoruz ve Besni Sevda Durağı Eman Çay Evi'nde. Oo, ben selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Yani ör, örgetlesem belli olmaz daha.
Gel abi bunu feyse koy.
Besni'nin eski gülleri, Komandodayım, Hüseyin Aykanat abim, tekrar Besni'ye dönen, Besni'nin havasına, suyuna, tavasına hasret kalan.
Hasret kalan. Va hasret.
Buradan Abbas Ekmekçi'ye de bir selam yollayalım.
Buyursun da kardeş gelsin bir lokma yesin.
Bak Hüseyin abi diyor ki aklı olan diyor çoluğu çocuğu everdikten sonra çeker memleketine gelir, şükür görüntülü telefonlar var diyor.
Allah da doğru. Para derdine düşmez.
He.
Gerçekten öyle.
Ço- torunları öksedik mi Kamila bacından diyor. Aç yok telefonumuzu diyor.
Çekip geliyor.
Eyvallah.
Tamam. Eyvallah dedem. Ya ekmeğim elimde kaldı.
Ayran hala bir lira.
Evet, kuru pasta hala ayran bir lira.
Köpüklü ve yağlı.
Hakiki Besni ayranı.
Hani Onun da reklamını yapıyor ha.
Evet.
Gel ben şey. Hasan.